Evet. Evet. Cumhuriyetköy orman girişi. Tamam. Oğlumla da orada mı? Alo. Alo.
Onlar mıydı arayan?
Evet, bugün Mert'i almaya gideceğim. Alo Fazıl, para hazır mı? Yok, gerek yok. Ee, benden haber bekle, yolda alırım senden. Tamam.
Abi. Benim arabayla gidelim. Daha hızlı gideriz.
Yok, ben yalnız gidiyorum Onur.
Abi ben seni nasıl bırakırım?
Mecburum Onur, yoksa Mert'i...
Tamam. Ama dikkatli ol ne olur.
Tamam tamam olur olur. Hadi.
Muzaffer, ya kötü bir şey olursa korkuyorum.
Bir şey olmayacak, merak etme.
Geri dön lütfen. Oğlunla, oğlumuzla geri dön olur mu? Ben burada seni bekliyor olacağım.
Alo Mehmet. Şimdi aradılar. Ben sana adresi mesaj atıyorum.
Zeynep.
Ceylan, ne haber? Müsaitsen bir görüşelim mi seninle?
Hastanedeyiz Zeynep.
Şengül teyzeye mi bir şey oldu?
Yok, Rahmi amca kalp spazmı geçirdi.
Ne? Hangi hastane, geleyim hemen? Tamam, geliyorum.
Of, of Allah'ım. Allah'ım sen Muzaffer'i de Mert'i de koru ya Rabbim. Allah'ım şunu sağ salim eve dönsünler ya.
Kız Nefise, ne yapıyorsun sen camın önünde?
Abla ya, Muzaffer Mert'i kurtarmaya gitti. Vallahi, vallahi villaya sığamadım yani, böyle duvarlar üstüme üstüme geldiler. Of.
Haklısın kızım, haklısın. Ama merak etme. Muzaffer Bey kurtarır o alçakların elinden Mert. Hiç merak etme.
İnşallah.
Hmm, Nefise, sana bir şey diyeceğim ama. Ya Aysun var ya,
Ee, ne oldu abla?
Aysun abisini herhalde çok özlüyor.
Uf, deme ya.
Geceleri hep ağlıyor yavrum.
Of, ben de Mert'in telaşından bu çocukların halini düşünemedim ya.
Kızım dertlen diye söylemedim ki. Şey diyecektim, sizin böyle bir aile albümünüz falan var mı? Böyle eskiden kalma hani böyle çocukların küçüklüğünden günümüze gelen böyle bir fotoğraf albümü falan.
Yani işte bir tane vardı şeyden, enkazdan kalan ama e sen onu kaldır dedin diye ben onu sakladım.
Ha, sakladım var yani. E, çıkar onu, çıkar da çocuk arada böyle açsın, masal kitabı gibi böyle baksın. Ablalarıyla <laughs> eski günleri yad etsin, iyi gelir çocuğa. Nerede?
Tamam tamam yok ben şuraya kaldırdım oraya.
Ha, iyi.
Dur. Aha, ah burada işte. İyi mi olur diyorsun öyle, iyi mi gelir çocuğa?
Tabii kız, iyi gelmez mi ya?
E iyi düşünmüşsün o zaman.
İyi düşündüm. Ben hep iyi düşünürüm. Nefise sen de bilirsin. Huyum yeşersin. <laughs> Ee, sen artık git ya. Şimdi Muzaffer Bey gelir. Bir de seni göremezse daha çok üzülür adam. Git teselli et.
Tamam doğru söylüyorsun. Ben gideyim evde bekleyeyim.
Ay. Ay vallahi kalbim yerinden çıkacak. Çok heyecanlıyım. Ay bu atraksiyonlar bana çok geliyor. Ben var ya genç yaşta tansiyon hastası olacağım şimdi. Ay nerede? Nerede bu çocuğun küçüklük resimleri? Ha, ha buldum. Dur bakalım dur. Vallahi o billahi o. Emre'nin küçüklüğü. Ay çok benziyor. Allah'ım Azime, ah ayıkla pirincin taşını ya. Allah'ım, Allah bu mucize mi acaba? Yoksa kara talih mi? Kader ağlarını örmüş işte. Öldü sandığımız çocuk yaşıyor ya. Hem de sebebi Nefise. Ah, ah, ah. Ah Azime, sen bu sırla ne yapacaksın ha? Bu sırrı mezara mı götürsem, ne yapsam? Allah'ım aklıma mukayyet ol ya Rabbim, aklıma mukayyet ol.